Kandıra'nın ben de AK Parti tarafından kazanılacağını düşünüyorum ama Kandıralıların da garip bir yapısı var. Kandıralılar cık dediği zaman geriye dönmüyor. Şahsım adına ben hiçbir Kandıralı'dan daha cık, hayır kelimesi duymadım.
Mevcut belediye başkanı aday yapılmadığı yerine başka bir isim geldi. Kandıra'da AK Parti belediye başkanlığı yapmış bir isim partiden istifa edip bağımsız aday oldu. Kandıra'da değişik bir şey var. Cengiz Kan bağımsız aday, Meclis Anavatan Partisi'nde.
Şu an Gebze'de CHP'nin bir belediye başkan adayı yok.
Ama şimdi ona varacağım. Şimdi ya onu ya
Erkan Baş var, onu destekleyecek ama meclis adaylarında CHP'li yok.
Geçtiğimiz dönemde aldığı oyu Serpil Bey aynı şekilde alamayacağını hep söylüyorum.
Ben daha çok başı baş gideceğini düşünüyorum.
Evet.
ben şöyle bir iddia ortaya koyayım. Zeynep'in aksine Derince'de kazanan kişi en az 3000 oydan fazla fark atacak.
Karamürsel de 2019 yılında CHP'nin kıl payı kaçırdığı ilçelerden bir tanesi. Bu yıl ister istemez muhalefetin de en gözde kazanabilecek ilçeler arasında yer alıyor. Geçen dönem adayları yine Ahmet Bey'di. Bu dönem yine adayları Ahmet Bey. Çok da sevilen bir isim orada. Mesut Bey'in bu kadar büyük çıkış yapacağını çok beklemiyorduk aslında. Biliyorsunuz AK Parti'nin Karamürsel Belediye Başkan adayı çok uzun yıllardır orada belediye başkan yardımcılığı yapan Mesut Bey oldu. İlk zamanlar adaylığı netleştikten sonra böyle ufak çaplı kriz denmez ama yüksek sesli eleştiriler geliyordu. Ama özellikle son 2 haftadır Mesut Bey ile ilgili inanılmaz güzel şeyler duyuyorum. Saha çalışmaları da çok iyi gidiyor anladığım kadarıyla. Bir problem görmüyorum açıkçası. Yani seçimi aynı derince sürekli hep aynılarını söylüyoruz ama evet hep böyle
Evet, hep öyle söylüyorsun. Hep bir başa baş beklentiniz var yani.
ya başa baş olduğu konuşuluyor. Ama hani Karamürsel'de Mesut Bey anladığım kadarıyla çok iyi toparladı.
Ve Mürsel'de de ben öyle çok AK Parti açısından sorunlu bir seçim geçmeyeceğini görmeye başladık. AK Parti'nin adayı da Mesut Çetinkaya da bu noktada beklenenin üstünde bir performansla sahaya girince onu da perçinlemeye başladı. Buradan
Biraz muhalefetin şeyi de düştü, heyecanı da düştü zaten
ya çünkü
Gardı düştü yani.
Karamürsel'de, evet.
Zeynep şöyle dediğim gibi şimdi sen 2019'da böyle oldu, bugün geldik ya böyle bir şey yok işte.